Sokak köpeklerinin yaptıkları bu. Bu videoyu belediyeye göndermek için, bilgi vermek için çekiyoruz. Ben Mithat Arslan ve arkadaşım
Rasim Alban.
Rasim Alban.
Tavukları heder oldu işte bak.
Aha bakın. Sokak köpeklerinin yaptıkları bunlar. Belediyenin dikkatine.
Günah değil. İş yerime, atölyeme. Bak nasıl. Hareketsiz sen. Hı, bak, hı, bak. Hı. Yemini verdim. Böyle ne yapayım? Ağacın altında bir tane var bak. Bir sürü var. Bahçenin içinde.
Orada kaç tane var amcam şimdi?
Belki on tane belki var.
on tane köpek var ve şu anda zaten artık rahat bir şekilde şey yapamıyorlar.
Daha fazla belki bilmiyorum ki. Bak bahçenin içinde dolu. Dolu.
Değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Sayı, sayısını bilmiyorum.
Yani sen bu tarafa doğru geçince hemen avlıyorlar.
Havlıyor.
Ee, kaç tane tavuğun telef oldu abi senin? Alan burada tavuklarını besledim diyor.
Şimdi ben bir tane bak yüz tane tavuk aldım ufaklardan. yirmi tane bu, yirmi tane altı tane kalmış.
Evet abi.
Siyahları sayamadım. Şimdi ben tavuklarımı sabah açıyorum, yemliyorum, gidiyorum işe çıkıyorum. Ben ben de yani e, kaynakçıyım. Atölyenin yanında bir tane kümes yapmışım. Ben hobi olarak tavuk aldım. yüz adet tavuk aldım. Bizim burada ne bileyim ki bahçenin içinde saklanmışlar bu, e, bu köpekler, sokak köpekleri.
Sokak köpekleri.
Dedim işe çıktım işte bunlar dalmış. Biri yani hepsini hırpalamışlar. yetmiş tane tavuğum telef olmuştur. Kesin yani. Zararım ne? Ben bunları satın aldım, büyüttüm. Şu andaki fiyatlarını da bilmiyorum şimdi. Tavuğun fiyatı şu, şu anda ben bilemem ki.
Yani yüz
Tanesini, tanesini ben zamanında yüz seksen pardon. Yanıma gelir, tamam mı? Elimle yediririm. Çok evcilleştirdim yine. E, şok oldum. Ya gelen yani arkadaşlar Allah razı olsun. Bahçeden toparladık. İnanır mısın? Şu ana kadar kendime gelmedim. Tabii ki. Ya şimdi bir bir tane kuş beslesen evinde, tamam mı? Onun değeri çok. Ha ben hayvan severim. Ben yani hayvan sever olmasaydım tavuk beslemezdim. Havlıyor. Oraya da gidemiyorum artık bahçenin içinde. Şu anda benim işlerim duruyor. Tavuklar yüzünden. Tavukları da korkuyorum, endişeliyim. Bu e, hayvanları, bu köpekleri buradan alınmasını rica ediyorum. İşe gidemiyorum. Bak şimdi bunları ben bıraksam ya da kümese tıkacağım ben. Ancak bir de alışmış, bahçeye alışmış bunlar gezmeye. Yani kümes onları sıkar şimdi. Bunlar da değişik bir şey, ataks cinsi.
Kümes burası. Buradan bahseder misin abi? Burası neresi şu anda?
Şu anda kümesimiz burada. Şu kümes burada. Ben tavukları kaç aydan beri ben satın aldım. Büyüttüm, böyleydi bu. Ama ne olacak? Ben dün işe çıkmıştım. Bıraktım sabahleyin. Geldim öğlen saatinde. Kıyamet. Atölyenin etrafında, bahçenin içinde hepsi ısırmışlar, öldürmüşler. Bir de bazılarını yemişler. Kaç tane olduğunu da bilmiyorum artık.
Peki totalde kaç tane tavuğun vardı abi burada?
yüz tane, yüz adet. Bak içeride tavuklar içeriye dalıyor artık.
Köpeklerden dolayı.
Evet. Hatta köpekler de şimdi şu anda burada. Bak. Evcil olmasaydı burada durmaz ki. Özenle özenle büyütmeye çalışıyorum.
Abi burası senin iş yerin değil mi? Artık tavuklar köpeklerden korktuğu için.
Evet abi. Marka Alban aslanı olarak. Rasim Alban. Ben doksan birden beri esnafım.
Yani senin iş yerine,
doksan üçten beri.
yani bunlar da artık köpeklerden korktuğu için senin iş yerine girerek kendilerini koruma altına alıyorlar.
Ke- kesinlikle. Hepsi toplanmış bak.
Şu anda köpek sesini duyunca kaçıyorlar değil mi?
Burada kaçıyor, içeriye kaçıyor. Aslan, bu, bu şey aslan tanıyor musun?
Abi şey, Şeyhmuz Aslan tanır mı abi?
Ya ben tanırım, çok tanırım. Evcilleşti. İşte oldu. Şimdi ben tavuklarımı sabah açıyorum, yemliyorum, gidiyorum işe çıkıyorum. Ben